Ben bir aytendir tutturmuşum oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin. Biraz ayten sürüyorum güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum. Şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatim her zaman aytene beş var. Ya da ayteni beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadın övmeyin yanımda gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne ala. Oturabilirsiniz Bir kadeh de sizinle içeriz Ayten'le, İki laf ederiz Onu siz de seversiniz Benim gibi Amaya Ama yağma yok Ayteni size bırakmam Alın tek kat elbisemi size vereyim Cebimde on liram var Onu da alın gerekirse Ben ayteni düşünürüm Üşümem Üç kere adını tekrarlarım Karnım doyar Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil. Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört. Elde var Ayten. Bundan böyle dünyada Aşkın adı Ayten olsun. Ümit Yaşar Oğuzcan. Hiciv sanatının, mübalağa sanatının en keskin kalemlerinden. Saygıyla, sevgiyle